Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar sürpriz kutuyu almamıza bir tane görev kaldı. Şimdi onu da yapalım. Pizzacılık yapalım. Çünkü çabuk bitiyor. Aa, sabah dolmuş. Biraz önce geceydi arkadaşlar. Ben dolapla bir fotoğraf çekinecektim. Sabah olunca. Sabah olmuş şimdi. Acaba ne çıkacak arkadaşlar? Bana galiba 3 tane ya da 4 tane, 4 tane olmaz da 3 tane eşyası çıkıp galiba. Bakacağım. Umarım eşyası çıkar. Ya da hiçbir çıkmayan bir şey. İşte. Bakalım ne çıkacak. Gözümü yumdum. Of ya, bu üçüncü oldu. Yok galiba dördüncü. Arkadaşlar çıkan eşyaları göstereyim size. Paltardan bu çıxıb. Buradan şalvardan çıxıb bu. Yok, çıxmayıb galiba. Hayır, çıxmamış. Şapkadan bu çıxıb. Eldivenden bu mu çıkmış ya? Yoksa başka mı? Evet, bu çıkmış, evet. 3 tane eşyası ve bu da dördüncü. 4 tane çıkmış arkadaşlar. Sadece galiba 6 kalmış. Bilmiyorum çantası var mı bunun? Evet var bu da. Bu da çantası arkadaşlar. Sadece şalvarı kalmış arkadaşlar. Keşke etek olsaydı ya. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.